Bahçede Squid Game bebeği var ve bizi öldürmek istiyor.
Arkadaşlar Squid Game bebeğini görüyor. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Ben Ela. Evet arkadaşlar, bugün My Talking Tom Friends oyununda Squid Game'deki bebeği çağıracağız arkadaşlar. Bakalım başımıza ne gibi olaylar gelecek. Kesinlikle videoyu ilerletmemeden izlerseniz neler olacağını görürsünüz. Daha fazla uzatmak istemiyorum. Kanalıma abone olup video like atmayı da kesinlikle unutmuyoruz. Bu arada yorumlara My Talking Tom Friends oyuncularından Ginger, Hank veya Tom, Becca gibi şeyler yazarsanız kalp atıyorum. Ayrıca Squid Game bebeği yazarsanız da kalp atıyorum arkadaşlar. O zaman daha fazla uzatmadan videoya geçelim. Evet arkadaşlar, tekrardan ve tekrardan söylüyorum. Ben Bigolive'da 3 saat boyunca yayın yapıyorum. 3 saat boyunca sizlerle beraber güzel güzel oyunlar, güzel güzel korku hikayeleri, güzel güzel Minecraft oyunları, güzel güzel savaş oyunları, güzel güzel ya bayağı güzel bir oyunlar oynuyoruz arkadaşlar. Ve ayrıca sizlerle Bigolive canlı yayın uygulamasında sizinle beraber sohbet ediyorum. Ayrıca görüntülü konuşuyorum, sesli konuşuyorum. Ayrıca de zamanım olmayınca da yazışıyoruz arkadaşlar. Sizinle kesinlikle 3 saat boyunca çok güzel bir zaman geçiriyoruz. Bu zamanı değerlendirmek ve benimle görüşmek, benimle oyunlar oynamak, benimle güzel vakit geçirmek istiyorsanız Bigolive ID'mi de şuraya bırakıyorum. Bigolive uygulamasını indirip Bigolive ID'sini girerseniz eğer benim yayınıma katılıp benimle güzel vakitler geçirebilirsiniz arkadaşlar. Beni orada kesinlikle yalnız bırakmayın. Çok güzel şeyler yapıyoruz. Çok güzel oyunlar oynuyoruz. Çok güzel muhabbet ediyoruz. Çok güzel, çok güzel her şey yapıyoruz bildiğiniz. Ne derseniz her oyunları oynuyoruz. CSGO oynuyoruz, Minecraft oynuyoruz, Barbie giydirme bile oynuyorum artık yani. Bayağı oyunlar. Roblox oynuyorum. Her oyunu oynuyorum arkadaşlar. Ayrıca Squid Game oyunu da oynuyorum. Ayrıca bir de Huggy oyunu, Playtime oyunu da oynuyorum arkadaşlar. O zaman daha fazla uzatmak istemiyorum. Açıklama kısmına Bigolive canlı yayın uygulamasını bıraktım zaten arkadaşlar. Oraya basıp canlı yayın bir uygulamasından indirip beni takip edebilirsiniz. O zaman daha fazla uzatmadan videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda oyuna girmiş bulunmaktayız. Şu anda bayağı bir şeyler gelmiş bize bu arada. Bize bayağı bir oyunlar gelmiş arkadaşlar. Şimdi bunları bir açtık biz ilk öncelikle. Bunlar ne oluyor? Oha hırsız! Bakın hırsız hırsız hırsız. Oha lan hırsız! Lan! Arkadaşlar gördünüz mü hırsızı? <gasps> Kaçtı hırsızı, gördünüz arkadaşlar. Çok iyi yakaladık. Yemin ederim hırsızı çok iyi yakaladık. 50 tane otobüs bileti kaptık bu arada. Ay. O 50 tane otobüs bileti kaptık. Bunlar ne yapmak istiyor? Bu Becca ile konuşmak istiyor. Becca nerede? Sen Becca ile konuş bakalım. Yok Hank. Hank sen Becca ile konuşacaktın. Neden Tom'la konuşuyorsun şimdi? Bu Angela tuvaleti gelen falan yok mu ya? Bakalım, ha bunun tuvaleti gelmiş herhalde. Bakalım bu ne yapıyor? Bu bebekle oynuyor arkadaşlar. Çok korkunç bir bebek var. Tamam gelin Tom'la şey oynayalım. Futbol oynayalım. Şimdi gelin Tom'la futbol oynayalım. Hadi. Hadi Tom'la. 1. Olmadı. 2. Ay 1 pardon. Evet 1 olmadı. 1. Evet. Oh be. Bir de bu tarafa.
Bir de bu tarafa. Allah, atamıyoruz. Tom çok güçlü bu oyunda bu arada. Ve yes. Artık buraya yemiyor. Biz de buraya atalım. Oha. Oha. Nasıl kurtardı? Nasıl kurtarıyor lan bunları? Ben sonra hayatta kurtaramazdım bu arada. Ha, şimdi 7 oldu. 8. Ah be. 9 hadi 9 9 9 9. Hadi 9. Lan 9. Heh 9. 10. Hadi lan 10 10 10. Evet 11 12 olduk arkadaşlar. 12 13 13 13 13 13 13. Oha 14 olmuyor herhalde. 20'de bırakacağım bu arada. 13 hadi 14 14 15 15 16 hadi 16 artık. Heh 16 17 17 18 18 19 ve 20. İşte bu, işte bu. Ah, işte bu, 20 tane gol attık. Tom'a 20 tane gol attık arkadaşlar. 3 tane de otobüs biletimiz birikmiş bu arada. Haberiniz olsun. Nerede bu? Bu sefer de Ginger'la arkadaşlar. Ginger'la şu oyunumuzu oynayalım. İlk öncelikle bunu bir yıkayalım. Aynen. Angela orada yıkansın. Sen biz de Ginger'la bu oyunumuzu oynayalım. Zar atma oyunu. Bu arada arkadaşlar bakın maviler biziz. Bunu da söyleyeyim size. Adam 5 attı, biz 2 attık. İnşallah 1 atarız, böyle fıt yukarı çıkarız. Ya dileğim kabul oluyor. Gerçekten görüyor musunuz? Ne kadar temiz kalpli bir dileğim varsa. Bak adam aşağı düşüyor, biz yukarı çıkıyoruz ve 6 atıyoruz ya. Yok böyle bir şey. İnşallah düşmeyiz arkadaşlar. Ben bu kadar büyük konuşuyorum ama inşallah düşmeyiz. Oha! Lan önümüze geçti. Şaka mı bu? Adam önümüze geçti arkadaşlar. Şu anda aynı yerdeyiz. Allah'ım inşallah biz kazanırız. 5 çıktı bize. Hadi. Evet. İnşallah 3 çıkmaz bize bu arada. Ona da 4 çıktı. İnşallah 3 çıkmaz. İnşallah <laughs> 5. Burayı da atlattığımıza göre bir inşallah 3 çıkmaz şimdi. Allah'ım hadi. 1 çıktı. Tamam, burayı da atlattık herhalde. Hadi 3 çıkma lütfen. Ha 3 çıktı. Aa 3 çıkmadı. <laughs> Ve kazandık arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz, bu oyunla kazandık biz şimdi. Oha, bu oyunla kazandık. Yes. Yes be. Bu oyunda kazandık. Evet arkadaşlar, şimdi basket oyununu oynayacağız. Nerede basket oyunu? Şimdi de Becca ile basket oyununu oynayacağız. Sonrasında ise Tom'a sorular soracağız. Squid Game bebeği. Sonrasında Tom'a sorular soracağız arkadaşlar. Bakalım ne oluyor, ne bitiyor bu Tom oyununda. Bakalım ne olup ne bitiyor. Hadi 7. Pardon 6. 6. Ah be. Hadi. Ah be. Neden olmuyor? Ah be. Hadi hadi. Ah be. Hadi be. 7. 8. Hadi 8. Tamam yeter bu kadar. 8. Tamam 8'de kalsın. Yeter bu kadar. Tamam çık artık. Gel hadi otobüse gidelim. Bir de otobüse gidelim arkadaşlar. Bakalım neler olacak.
Futbol arenasına gideceğiz şimdi. Hediyelerimizi alacağız. Evet arkadaşlar, şimdi birinci hediyemiz kurutma makinesi. İkinci hediyemiz kırık altın. Bir tanesi filizlendirme, bir tanesi Tom Friends oyuncağı, 3 tane peynir. Çok gereksiz şeyler oldu. Şimdi ise tiyatroya gidelim. Bu futbolda zaten ne kadar gereksiz şeyler çıkıyor ya. Neyse. Karıştır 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 karıştır. Aç. Woo, Tom Friends oyuncağı. Woo, Tom Friends oyuncağı. Oha, 30 tane altın ve 2 tane kurutma makinesi herhalde. Ve Tom Friends oyuncağı. Yes be. Kaç tane Tom Friends oyuncağı? En son ressam yerine gidelim. Ressam atölyesine gidelim ve bu atölyede bakalım neler çıkacak. Evet hadi. Bir tane değişik bir şey. 20 tane altın. Hiç gereksiz bir şey. İstemiyoruz 20 tane altın. Tom Friends oyuncağı. Tom Friends oyuncağı ve 2 tane yemek. Evet, şimdi Tom Friends oyuncaklarını açsak keşke. Neden bakalım. Bakalım Tom bize hediye kazandıracak mı? Tüh be, Tom kazandırmadı. Şunu yapalım. Kazandırmadı. Bu kazandırmadı. Bu kazandırmadı. Bu kazandırmadı. Bu kazandırmadı. Of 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 of. Bu da kazandırmadı. Bakalım. Yok, burada değildi. Tom Friends oyuncaklarını nasıl açıyorduk biz ya? Bu da yıkanmak istiyormuş. Neyse, şimdi Tom'a biraz sorular soralım biz. Nerede Tom? Tom nerede Tom? Tom. Ha, Tom burada. Gel Tom. Gel Tom buraya. Ya istemiyormuş arkadaşlar. İlk önce yıkanmak istiyormuş Tom. Tom ilk önce yıkanmak istiyormuş. Gel Tom buraya. Yıkandıktan sonra sorular soracağız şimdi. Hadi. Tamam. Hadi çık artık. Çık. Geç sen de yıkan. Gel buraya Tom. Gel buraya. Geç buraya. Geç buraya. Hey Tom, sesimi duyuyor musun?
Sesini duyuyorum, sana diyecek çok şeyim var.
Sana diyecek çok şeyim var. Sesini duyuyorum dedi arkadaşlar. Bakalım bize ne diyeceksin? Efendim Tom, bize ne diyeceksin?
Bahçede Squid Game bebeği var ve bizi öldürmek istiyor.
Oha, ciddi mi bu? Bahçede Squid Game bebeği var ve bizi öldürmek istiyor diyor arkadaşlar. Squid Game bebeği bahçedeymiş. Tom, bahçede Squid Game bebeği mi var?
Bahçede Squid Game bebeği.
Arkadaşlar bahçede diyor Squid Game bebeği. Tom, doğru mu söylüyorsun?
İstersen git ve bak bahçeye, Squid Game bebeği orada.
Oha arkadaşlar, git ve bak bahçeye diyor. Ben oyundan çıkıyorum şimdi. Bakıyorum. Squid Game bebeği orada diyor. Bakacağız şimdi arkadaşlar. Bakalım gerçekten orada mıymış? Bakalım bahçede dedi arkadaşlar. Bahçeye gidelim. <gasps> Arkadaşlar Squid Game bebeği. Arkadaşlar Squid Game bebeğini görüyor musunuz? Arkadaşlar Squid Game bebeğini görüyor musunuz? Lan telefona bir şeyler oluyor. Lan oyuna bir şeyler oldu. Lan kendine gel. Squid Game bebeği. Çık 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 oyundan çık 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 çık. Kaydı kapat, kaydı kapat, kaydı kapat. Arkadaşlar ekran kaydını burada kapattım. Squid Game bebeğini gördünüz mü bahçede? Tom doğru söylüyor. Onları öldürecekmiş.
Arkadaşlar Squid Game bebeğini gördünüz mü? Bahçedeydi Squid Game bebeğin Tom Friends oyununda ne işi var? Bu Squid Game bebeği gerçekten başımıza çok iş açacak arkadaşlar. Neyse bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Evet arkadaşlar, tekrardan ve tekrardan söylüyorum size. Bigo Live canlı yayın uygulamasında 3 saat boyunca her gün canlı yayındayım. Bakın orada sizinle tekrardan ve tekrardan söylüyorum. Sizinle güzel güzel muhabbetler, güzel güzel şeyler izliyoruz. Hatta şu an sizin gözünüzün önünde ekran kaydını başlatıp Bigo Live nasıl bir uygulama ve Bigo Live'daki ve Bigo Live'da açtığınızda benim hesabıma nasıl girebileceğinizi gösteriyorum. Şu anda ekran kaydını başlattım arkadaşlar. Bakın Bigo Live böyle bir uygulama. Bunu indireceksiniz telefonunuza. Ben link bırakıyorum. Açıklama kısmında link var. Bakın Bigo Live'ı indirdiğinizde ilk açtığınızda bi biu diye ses geliyor arkadaşlar. Çok tatlı bir ses gerçekten. Ve siz bunu açtıktan sonra link açıklamada link var. Ona tıklıyorsunuz, direkt indiriyorsunuz. Bakın bastığım yerlere bakın. Buraya basıyorsunuz ve benim ID'mi yazıyorsunuz. ID'mi şuraya bırakıyorum. Elanur Bakır. Bakın böyle yazıyorsunuz. Ve burada ben çıkıyorum. Bakın bu benim hesabım. O kadar çok kişi geliyor. O kadar çok kişi geliyor. Biz eğleniyoruz. Çok eğleniyoruz hem de. Siz de görüyorsunuz. Bakın arkadaşlar. Bu benim. Bunlar benim. Bu benim hesabım. Bakın Elanur, Elanur, Bigo Live kimliği, Elanur Bakır arkadaşlar. ID'm Elanur Bakır. Tekrardan gösteriyorum. Şu oyunun yanındaki araştırma kısmına basıyorsunuz ve Elanur Bakır yazıyorsunuz arkadaşlar. Elanur Bakır'ı yazdınız ve direkt benim hesabım çıkıyor. Bakın ben çıkıyorum. Hemen ben çıkıyorum arkadaşlar. Bakın fotoğraflarımı da göstereyim size. Ben çıkıyorum işte. Sizinle beraber çok güzel yayınlar geçiriyoruz. Bakın böyle. Bu da benim hesabım arkadaşlar. Bakın. Bu da benim hesabım. Ben burada canlı yayında oluyorum. Siz de oraya basıp beni hemen takip edebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi burada durduruyorum ekran kaydını. Arkadaşlar böyle çok güzel bir uygulama yani. Siz bunu indiriyorsunuz, açıklama kısmından kesinlikle ve kesinlikle indiriyorsunuz bunu. Ve sonrasında benim yayınıma girip ay çok güzel şeyler yapıyorsunuz. Hatta var ya gerçekten ve gerçekten siz benimle oyun oynuyorsunuz. Eğer böyle oyun hesabınız varsa beraber oyun bile oynayabiliriz. Çok güzel oyunlar oynuyoruz çünkü Squid Game oyunu bile oynuyoruz yani. Baya baya korku hikayeleri falan anlatıyoruz. Çok eğlenceli geçiyor bizim yayınlarımız. Bayağı eğlence geçiyor. Hayal edebileceğiniz gibi değil yani. Çok güzel geçiyor. Neyse arkadaşlar. Gerçekten açıklama kısmına basıp eğer Bigo Live uygulamasını indirdiyseniz yorumlara indirdim yazan herkese de kalp atıyorum. Ayrıca orada size çok güzel sürprizim var arkadaşlar. O zaman daha fazla uzatmadan hala Bigo Live canlı yayını indirmedim mi yoksa? Gerçekten beni çok üzersiniz. Hemen açıklama kısmına bırakıyorum. Hemen oradan indir ve yayınıma gel. Çok güzel eğleniyoruz. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere ve canlı yayında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.